Çikolata soslu yalancı tavuk göğsü. yüz yirmi beş gram margarini eritelim. Üzerine bir su bardağı un ekleyelim. bir iki dakika rengi koyulaşmadan kavuralım. Üzerine bir litre sütü sürekli karıştırarak yavaş yavaş ekleyelim. bir su bardağından bir parmak eksik şeker ekleyelim. Sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. bir paket vanilya ekleyip ocağın altını kapatalım. bir iki dakika daha karıştıralım. Küçük boy dikdörtgen borcamı rahat çıkması için ıslatalım. Borcamın üzerine hazırladığımız muhallebiyi yayalım. Üzerini düzeltelim. Tatlımızı oda ısısına gelene kadar bekletelim. Çikolata sosu için iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı nişasta, yarım çay bardağı şeker ekleyip koyulaşana kadar pişirelim. bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyip ocağın altını kapatalım. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Hazırladığımız sosu tatlının üzerine yayalım. bir iki saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Dinlenmiş olan tatlıyı dilimleyelim. Üzerini istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.